Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsmim Seda Nur Güven. Beni tanımayanlar için kendimle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. KPSS 2020 PDR 45.siyim ve 75'te 73 alan netiyle Türkiye'nin en iyi alan netini yapmış bulunmaktayım. Bugünkü vereceğim bilgi KPSS süreci devam ederken Marmara Üniversitesi'nde PDR yüksek lisansını nasıl kazandığımı anlatacağım. Öncelikle bu sürece başlamadan önce gereken bazı sınavlar var. Bunlardan birisi ALES. ALES üniversitelerde başvuru yaptığımız zaman %50 etkileyen puan olarak karşımıza çıkıyor. Ve PDR'de şu anda çok yüksek puanlar dönüyor. Yani 90'ın üzerinde puanların artık düşük geldiği bir döneme girdik. Ancak ben bu süreçte 88 ALES puanımla nasıl başvurularımı tamamladığımı, hangi süreçlerden geçtiğimi anlatacağım. Öncelikle KPSS süreci devam ederken her üniversitenin tek tek sayfasına girip hangi tarihlerde nasıl başvuru aldığını, hangi puan dilimlerinin gerektiğini, yani İngilizce puanı gerekiyor, YDS, YÖKDİL artık ikisi de kabul ediliyor. Taban puanı var mı, hangi puanın üstünde olan kişiler başvurabiliyor veya İngilizce kaç etkili, bunların bilgilerini öğrenmeye çalıştım. Başvurduğum birçok üniversite oldu bu süreçte. Aslında benim hedefim daha önce de ODTÜ'de olduğum için ODTÜ'de yüksek lisans yapmaktı. Ancak bu yıl pandemiden dolayı ODTÜ İngilizce sınavı açmadı. ODTÜ çünkü kendi sınavını kendisi yapıyor. Ben de başka üniversitelere başvurdum YÖKDİL puanımla. YÖKDİL puanım da 65'ti. Çok yüksek değildi ancak yine de şansımı denemek istedim. Başvurduğum üniversiteler Mersin Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, Osman Gazi, Ankara Üniversitesi'ne başvurmaya çalıştım ancak Ankara Üniversitesi dil puan sınırını 75'e çıkarmıştı bilim sınavını kaldırdığı için. Bu yüzden Ankara Üniversitesi'ne bu yıl başvuramadım. 2019'da başvurmuştum. 2019'da bilim sınavına girmiştim ancak ALES puanım düşük geldiği için 2019'da olmamıştı. Bilim sınavından yüksek almış olmama rağmen. Bu yıl Ankara Üniversitesi'ne başvuramadım. Benim lisansımı aldığım yer olduğu için öncelikli başvurmak istediğim yerlerden biriydi. Ancak bu yıl başvuruya dahil olamadım. Daha sonra Yıldırım Beyazıt'a bakmaya çalıştım. Ancak Yıldırım Beyazıt'ta başvurumu tamamlayamadım. Sanırım O sıra bir şeyler <laughs> oldu, başvuramamıştım. Kaldı öyle. Gazi'ye başvurdum. Başka İstanbul Üniversitesi'ne ve Marmara Üniversitesi'ne başvurdum. Tabii Adana'da Çukurova Üniversitesi'ne de başvurmuştum. Adana bana yakın olduğu için oraya da başvurmak istedim. Fakat Adana sınav yapıyordu. Bilim sınavı. Bilim sınavında da iki sınav arasındaydı. Yani alan sınavına çok az zaman kala bilim sınavını yapıyordu. Ben gitmek istemedim. O yüzden Çukurova Üniversitesi kaldı öyle. Başvurumu tamamlamış olmama rağmen. Gelelim Anadolu Üniversitesi, Osman Gazi, İstanbul Üniversitesi, bunlar Gazi Üniversitesi, bunlar bilim sınavı yapmadılar. Sadece başvurduğumuz ALES ve dil puanını, bir de ortalamamızı baz alarak değerlendirme yaptılar. Bilim sınavına girdiğim üniversiteler Mersin Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi oldu. Şimdi Mersin Üniversitesi'nde başvurduğum iki bölüm vardı. Bunlardan birisi aile danışmanlığı, diğeri de PDR'ydi. Aile danışmanlığına öncelikli olarak başvurdum. PDR'ye ikinci sırada başvurdum çünkü diğer üniversitelerde PDR'ye birinci sırada başvurmuştum. Mülakata aslında gitmeyecektim ben. Çünkü sınav bitti. 20 Eylül'de sınavdan çıktım. 23 Eylül'de sınavım vardı Mersin Üniversitesi'nin. Sonra dedim ki hani yakın arkadaşım vardı orada da gideyim. En azından onu görürüm. Çünkü olacağına dair neredeyse hiçbir inancım yoktu. Dil puanı gerekiyor. Bunun yanı sıra işte mülakat olacaktı Mersin Üniversitesi'nde. Ondan dolayı da torpilim olmadığı için de, yani referansım olmadığı için de etkili olacağını düşünmüyordum. Daha sonra gittim oraya. Sabah aile danışmanlığına, öğleden sonra da PDR'de mülakata girdim. Aile danışmanlığında 3 hoca vardı. Aynı şekilde PDR mülakatında da 3 hoca vardı. Bir tane hoca aynıydı öğleden sonra girdiğimde de. Bu 3 hocaya öncelikle kendimi tanıttım. Daha sonra masada bir kutu vardı. Oraya soru yazıp koymuşlar. Ondan soru çekmemi istediler. İki tane soru çektim. Ve soruları cevaplamaya çalıştım. Aile danışmanlığı ile ilgili daha önce bir eğitim almadığım için de daha çok bireysel danışmaya yönelik cevaplar verdim. Ama yine de açıklama yapmaya çalıştım. Daha sonra benim CV'me baktılar. Yani CV'mi arkaya yansıtıyorlarmış duvara. Ben böyle oturuyorum. Önümde oturuyor üç hoca. Ve arkada bir şeye bakıyorlar. Ben neye baktıklarını bilmiyorum. Sonra CV'me bakıyorlarmış meğerse. CV'mle ilgili bana sorular sordular. İşte Ne yapıyordun 2018'den mezun olduğundan beri neler yaptın diye sordular. Ve 2018'den önce aldığım eğitimlerden bazıları yazıyordu orada. Onlarla ilgili sorular sordular. Hatırlamadığım birkaç tane oldu. Çok da iç açıcı davranmadılar. Yani işte madem burada yazan şeylerle ilgili fikrin yok, CV'ne yazmışsın ama öylesine mi doldurdun tarzında cevaplar verdiler. Ben de 2016'da olan eğitimi hatırlamamamın normal olduğunu ve ücretli bir eğitim almadığım için de çok uzun süren bir eğitim olmadığından bahsettim. Çıktıktan sonra olmayacağına yönelik inancım kesinleşmişti artık. Öğleden sonra yine de beklemek istedim. Öğleden sonra da <coughs> sınava girdim. Öğleden sonra yine bir tane hoca aynıydı, diğer ikisi farklıydı PDR'den. Ve içeri girer girmez bana dedikleri şey başka bölüme de başvurmuşsun, neden başvurdun tarzında bir cümle oldu. Ben orada zaten dedim hani olmayacak, artık olmayacağını da düşündüğüm için iyice rahat davrandım. Yani normal iki başvuru hakkım vardı, ben de başvurumu değerlendirmek istedim dedim. Sonra yine bana soru sordular. Ben cevap verdim ve çıktım salondan. O gün işte arkadaşımla biraz daha zaman geçirdim mülakatlar bittikten sonra. Ve döndüm Adana'ya. Oradan da İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nde sınav olacaktı. Ben gitmek istemedim başta. Hani zaten olmayacak. Mersin Üniversitesi'ne gittim de ne oldu? Oldu mu sanki? Olacak mı sanki? Diyerekten böyle bir moralim bozulmuştu. Başvuru yaparken de zaten Marmara Üniversitesi'ne hani sınava gideyim diyerekten yapmamıştım. Ama işte ailemle konuştum. Ailem git dene dediler ve ben Marmara Üniversitesi'ne 2018'den beri hep başvuruyorum, sınava gitmiyordum. Başvuruyorum, sınava gitmiyordum. Bu arada Marmara Üniversitesi'nde taban puanı olarak 40 dil puanı belirlenmiştir. Ve bilim sınavı yaptıkları için sadece dil puanı öncelikle ön başvuru için gerekmektedir. Ben dedim tamam o zaman gideyim. Orada da arkadaşlarım vardı. Hem dedim sınav bitti, direkt eve dönmek de istemiyorum. Gideyim. Gittim. 29'unda Marmara Üniversitesi'nde yazılı sınav vardı. Bilim sınavı. Bilim sınavına girdim. Bilim sınavında 50 soru vardı. Bayağı da kalabalıktı. Yani okulun içi de çok kalabalıktı. Sınavda ilk sayfaya hep istatistik soruları sormuşlar. Bilenler bilir istatistikte nasıl zorlandığımı. İstatistik sorularını görünce ben dedim ha tamam yani hani kendi <laughs> öğrencileri yapsın diye herhalde bu kadar zor soruyorlar diye düşündüm ilk başta. Arka sayfaya geçtim. Arka sayfalarda daha çok Kuramlar, danışmanlık becerileri, grupla psikolojik danışma, bunlarla ilgili sorular vardı. Davranış bozuklukları, bunlarla ilgili sorular vardı ve bunları cevaplamaya çalıştım. Sınavdan çıktım. Sistemleri de şu şekildeymiş. O gün sabah sınava girdik, öğleden sonra sonuçlar açıklanıyor ve 60 puanı geçenler mülakata geliyormuş. Ben sınavdan çıktıktan sonra hatta annemi aradım. Yani dedim bu kadar zor sorulmaz ya dedim. Hani sırf yapamayalım diye sormuşlar herhalde dedim. Çünkü çok zor gelmişti. Tabii biraz da herhalde Mersin'den sonra özgüvenim de düştü sanırım. Öğleden sonra oldu. Sınav sonuçları açıklandı. Ben 72 almışım. Yani 36 soruya cevap vermişim. Doğru cevap vermişim. Gayet iyi. Demek ki istatistikler tamam yanlış çıkmış ama diğerleri doğru çıkmış dedim. Ve ertesi gün mülakata girdim. Mülakatta 3 hocamız vardı. Çok güzel davrandılar. Gerçekten Mersin'den sonra ilaç gibi geldi bana orada gördüğüm tavır. Bana hangi hocalardan ders aldığımı sordular. Ve hani ODTÜ'de eğitim almışsın ama dil puanın neden düşük dedi Halil hocamız. Ben de dedim hocam hani KPSS'ye çalışıyordum, dile çok fazla ağırlık veremedim dedim. Sonra bana iki tane soru sordular. Birisi istatistikle alakalı, diğeri de danışma, hani psikolojik danışma becerilerimizle alakalı bir soruydu. Sorulara cevap verdim. İstatistikle ilgili soruya tam cevap veremedim. Ancak çok heyecanlanmıştım bir anda böyle iyi davrandıklarını görünce. Hani acaba olabilir mi diye umut olmuştu içimde o an. Tam cevap veremedim. Ben cevap veremeyince ama hadi cevap veremedin sus artık gibisinden bir tavır görmedim orada. Bana hatırlatacak bilgi, hani ipuçları vermeye çalıştı hocamız ve ben daha sonra cevabımı verebildim. Çıktım. Mülakata gelen de çok fazla insan vardı açıkçası. Ben ilk geldiğimde 45 kişi vardı ve daha sonra da şu an mesela kazanan arkadaşlarımdan hiç o mülakata gelirken görmediğim insanlar vardı. Demek ki daha da insan gelmiş. Kalabalıktı zaten. Ve bir hafta sonra mülakat sonuçları açıklanacaktı. Mülakattan da çok fazla kişi olunca, bu arada orada mülakat sırasında herkes bir salonda bekledi. Ve şu tarz konuşmalar geçiyordu. İşte ben 3 dakika sürecek mülakat. Bazıları işte ya benim hani belgelerim var, bunları da göstermek istiyordum, yanımda getirdim, onu da yaptım, bunu da yaptım, puanlarım şöyle. Çok gerildim, hani olmayacak herhalde diye düşündüm ve salonda durmak istemedim mesela. Tabii bunları niye anlatıyorum? Hani Aslında olmayacağını düşündüğümüz ve başından vazgeçtiğimiz şeyler olabiliyor. O süreç içerisinde yaşadığım olumsuz duyguları da size söylemek istedim ki bunları yaşadığınız zaman endişelenmeyin. Yani bunları yaşayan aslında siz değilsiniz. Orada bahseden diğer insanlar da bu tarz duyguları yaşıyorlardı. Sadece bunları tabii bilmiyoruz. Sanki o an sadece biz endişeliyiz, biz çok kötüyüz gibi geliyor. Neyse, bir hafta sonra Marmara Üniversitesi açıklandı. Ancak Marmara Üniversitesi'nin açıklandığı gün Anadolu Üniversitesi'nin kayıtlarının son günü ve ben Anadolu Üniversitesi'ne iki bölüme başvuru yapmıştım. Biri PDR'ydi, diğeri sosyolojiydi. Sosyolojiyi kazanmıştım. Sosyolojiyi de istiyordum. Sosyolojiye kayıt yaptırmıştım. Sonra bir baktım, 9'unda açıklandı sınav sonuçları Marmara Üniversitesi'nin. 12. sıradan kazanmışım. Yani bunu o kadar beklemiyordum ki. Görünce bir an hani şüpheye düştüm. 12. asil yazıyor. Yani dedim nasıl olmuş ya? Hani kazanmışım. Çok mutlu oldum. Sonrasında o mutluluğu yaşadıktan sonra hemen şunun telaşına düştüm. Ya ben Anadolu Üniversitesi'ne E-Devlet üzerinden kayıt yaptırmıştım. Hani şimdi ne olacak? Beni bir telaş sardı tabii ki. Kayıtlı sildirmem gerekiyor Marmara Üniversitesi'nde kayıt olabilmek için. Hafta sonu geçti bu şekilde. Ve ben daha sonra apar topar Eskişehir'e gittim. Pazartesi günüydü sanırım ya da salı günü. Evet, salı günü apar topar Eskişehir'e geçtim ben. Eskişehir'de kaydımı sildirmek için dilekçe verdim. Tabii bu süreci bilmediğim için çok endişelenmiştim. Üniversitedeki hocama ve yine Fatih Hoca'ya mesaj atmıştım. Hocam hani ne yapacağım, bu süreç nasıl işliyor? Onlar da bana endişelenmememi, hemen dilekçe verdiğim zaman bunun hallolacağını söylediler. Eskişehir'e gittiğimde de orada görevli bir hanımefendi vardı. Çok kibar davrandı. Ben durumu açıkladım. Tabii ki dedi. Perşembe günü oluyor, komisyon toplanıyor. Ben hemen sizin komisyona belgenizi vereceğim ve kaydınızın silinmesi için hemen işlemi yapacağım dedi. İşlem yapıldı. Perşembe günü açıklandı. Ben cuma günü sabah kayda gittim. Kaydın son günü. Kayıt içinde işte belgeler isteniyordu. Diploma, ondan sonra transkript, fotoğraf. Bunlar da Ankara Üniversitesi'nin transkriptini E-Devlet üzerinden alabiliyorduk. Ve zaten diploma da artık E-Devlet üzerinden alınıyor. Bunları aldım, kayda gittim. Sırayla bizi aldılar, belgelerimizi teslim ettik. Ve sonra kaydım tamamlandı.
Ve Marmara Üniversitesi'ni kazanmış oldum. Tabii yani böyle beklemediğim şekilde ilerledi süreç. Hani KPSS'de de 73 doğrum olması alandan beni çok umutlandırmıştı zaten. Hani iyi bir sonuç geleceğini düşünüyordum. Fakat üstüne bir de yüksek lisansın olması çok sevindirici oldu benim için. Beklemiyordum da. Daha önce Ankara Üniversitesi'nin, geçen sene Ankara Üniversitesi'nde yazılı sınava girmiştim ben. Ancak ALES puanımdan dolayı olmamıştı. Ve başka üniversiteye de başvurmamıştım. O yüzden bu süreçte benim için sürpriz bir şekilde oldu bunlar. Size tavsiyem yarı yılda da işte Haziran döneminde de Eylül için başvurularda KPSS sürecinde olsa bile o başvurular mutlaka başvurunuzu yapın. Her üniversiteye başvurunuzu yapmaya çalışın. Belki gidersiniz, belki gidemezsiniz. O duruma göre değişir. Ama başvurunuzu yapın. Bu senenin dezavantajı pandemiden dolayı birçok üniversite bilim sınavı yapmadı. Bilim sınavı aslında bizim avantajımıza. Çünkü eğer Marmara Üniversitesi'nde mesela bilim sınavı yapmasaydı benim ALES'im ve dil puanım düşük gelebilirdi. Çünkü PDR'de gerçekten çok yüksek puanlar şu anda söz konusu. Mesela Ankara Üniversitesi'nde ben 94-95'leri gördüm bu yıl. Açıklanan, her üniversitenin açıklanan sonuçlarına baktım. Bir de şeyi de söylemek istiyorum. Marmara Üniversitesi'ne ben kaydımı yaptırdıktan sonra Mersin Üniversitesi'nin sayfasına girdim. Ne oldu acaba dedim. Hani hiç bakmadım. O kadar eminim ki olmayacağına. Kötü geçti çünkü mülakatta. Girdim sayfaya. İşte ilan yayınlanmış, liste yayınlanmış. Listeye bir baktım. Aile danışmanlığını 3. sıradan kazanmışım. Yani dedim <laughs> hani madem kazanacaktım niye bana kötü davrandınız orada o kadar? Tabii Mersin Üniversitesi'nin de olması beni şu yönden mutlu etti. Demek ki mülakata girdiğim zaman, kendime anlattığım zaman anlayabiliyorlar. Ve vazgeçmeden oraya gitmem. Tabii ailemin de arkadaşlarımın da etkisi çok oldu bu konuda. Hani vazgeçme git sınava diyerekten. Siz de mutlaka başvurularınızı yapın. Önümüzde ALES sınavı var. ALES'e girin. Girebildiğiniz tüm sınavlara girin ve <laughs> vazgeçmeyin. Hani korkmayın. Benim zaten puanım düşük demeyin. Şans, belki puanı yüksek olanlar o sıra başvurmamıştır. Bilemezsiniz. Benim puanım düşük değildi. 88'di. Ancak hani mülakat olması da, yani yazılı sınav olması da benim avantajım oldu. Kendimi daha iyi ifade edebilmiş oldum.
Şu anda da istatistik, çift ve aile danışmanlığı, patoloji ve ilköğretimde PDR uygulamalı derslerini alıyorum. Başvuracağınız üniversitelerde de mutlaka ders programlarına bakın. Lisansınızdan farklı dersler veren üniversitelere başvuru yapmaya çalışın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız olursa yine cevaplamaya çalışacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.